Kuşlar bakın. Düşer, düşer.
Adaların karaya vurması, su seviyesinin düşmesi, bütün dünyada olduğu gibi iklim değişikliklerinin bir sonucu, suların özenli kullanılmamasının, sulama amaçlı daha çok vahşi sulamanın devam etmesinin bir sonucu diye düşünüyoruz. Su seviyeleri bu kadar düşmeseydi bu adacıklar da karaya vurmayacaktı. Ama bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Dağların arasında olması bir avantaj. Çünkü dağlar yeryüzündeki hem direkler hem de su depolarıdır. Dolayısıyla buradan e, su, bu gölü besleyen su kanalları, su pınarları devam ediyor. E, aksi halde daha da çok kuruyabilirdi. Adıyaman Üniversitesi'nin çok değerli öğretim üyelerinden bir grup son iki yılda burada e, bu yüzen adaları koruyabilir miyiz, yeniden e, ekosisteme kazandırabilir miyiz diye çalışmalar yaptılar ve bu çalışmalar devam ediyor. Yüzen adaların toplam alanı otuz dekar civarında ve bu adaların yaptığımız çalışmalar, üniversite olarak yaptığımız çalışmalar neticesinde bu adaların bir metrekaresinin yaklaşık iki nokta yedi ton karbondioksiti, toplamda da on yedi bin altı yüz aracın çıkarttığı karbondioksiti e, ortadan kaldırdığını, eradike ettiğini gördük.
Ee, Sayın Valimizin, e, özel idarenin ve Çelikhan Kaymakamlığı'nın katkılarıyla yine İpek Yolu Kalkınma Projesi'nin bir projesi çerçevesinde biz burada çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bizim üniversitemiz bunları alttan destekler, sepet tarzı e, bir materyalle, file benzeri bir şeylerle sarmak istiyor. E, bu konuda çalışmalar devam ediyor.